Herkese selam dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Aslında gecikmiş bir video. Ee, rahmetli Yavuz Çetin'den, hepimizin çok sevdiği üstad gitarist Yavuz Çetin'den Yaşamak İstemem yapacağız. Dediğim gibi çok geç kalmış bir parça ve video aslında bu. Çoktan yapmamız lazımdı. Sizlere bu parçayı biraz incelemesini ve nasıl çalındığını göstermeye çalışacağım. Elimden geldiğince hakikaten çok güzel, harika rifflerin, harika blues rifflerin olduğu bir parça. Yani şöyle söyleyeyim, zorluk seviyesi çok fazla değil ama cümleler çok güzel gerçekten. Çok tatlı cümleler var. Çok yaratıcı cümleler var. Onları birlikte keşfedeceğiz. Önce size şöyle bunu YouTube'da bulduğum bir backing track üzerine bir çalayım. Şöyle kısaca, ondan sonra incelemesini birlikte geçelim.
Bana öğretilen her şey, bana önerilen her şey, bana dayatılan yaşantı, işe yaramaz bir çöplük. Yarattığınız sistemler, kullandığınız yöntemler. Yaşamak istemem artık aranızda. Yaşamak istemem artık aranızda. Yaşamak istemem artık aranızda. Yaşamak istemem, istemem, istemem.
Evet, parça riffler üzerine kurulu. Başta da bahsettiğim gibi çok güzel ve çok zevkli, çalımından keyif alacağınız riffler var. Parçanın kaydında e, iki gitar kullanılmış sürekli bir halde. Genellikle hep oktav çalıyor bu iki gitar. İki oktavı da size göstereceğim. Şimdi parçanın başında biliyorsunuz şöyle vahlı, böyle boğuk bir tonda, ben buradan gitarın ton tuşunu kapatarak göstereyim. Şöyle bir şeyle başlıyor.
Şöyle bir girişi var. Şimdi normalde dediğim gibi vah kullanılıyor burada ama önemli olan bizim bu parçanın tonlarından da daha çok nasıl çalındığı ile ilgileniyoruz şu anda. Şimdi arkadaşlar üçüncü telde başlayan ve dördüncü tele giden şöyle bir şey varmış. Ekranda tabları izleyin siz. Başlangıç çok basit. dokuz yedi yapıp yani üçüncü telde dokuz yedi yapıp bir üst telde dokuz sekiz yedi beş yapıyor. Bakın. Parçanın direkt başı bu. Pa, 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 pa. Çok basit. Bunu yaptıktan sonra hemen ana melodi e, böyle ince bir oktavdan başlıyor biliyorsunuz. Yapıp başka yere bağlayacağız. Şimdi burada ne yapmış? Yine çok basit. Yine üçüncü telde yedi ve dokuz yaptıktan sonra bakın da da yapıp kesiyor buradan. Bir kesiklik var. Da da. Sonra bir alt telde sekiz ve on. Bütün olay burada. sekiz, on yapıp bakın sekiz, on yapıp iki tane ondan sekize şöyle pull off var. Ve üstteki dokuza çözülüyor tekrar. Bakın tekrar üçüncü teldeyim. yedi, dokuz. ikinci teldeyim. sekiz, on. Bu on sekiz, on sekiz yapıp tekrar üstte dokuza çözülüyor. Çalalım mı? Gördün mü? Sürekli dört kere tekrar ediyor zaten aynı şey. Aralarda ben e, ölü notalar vuruyorum fark ettiyseniz. Yani onu seviyeniz müsaitse zaten kendiniz yapacaksınız onu. Yani şunu yaptıktan sonra bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Bunlar birazcık bir tat katıyor ama çok zorunlu değil. Gerek yani kesin yok bunlara. Yapabilirseniz yaparsınız. Sonra bunu dört kere çaldıktan sonra şöyle bir yürüyüş yapıyor. Şimdi burada ikinci gitar da giriyor ama bu ince çaldığımız artık boğuk tondan kurtuluyor. Ben buradan şu ton tuşunu açıyorum ve en parçanın başında vardı yani. Şu yürüyüşü tekrar yapıyor. Aynısını. Fakat bunu yaparken işte bir, bir e, gitarda kalından üst tellerden giriyor. Bir oktav daha pesten giriyor ve şöyle yapıyor. Bakın aynı melodiyi, çalım bile aynı. beşinci ve altıncı tellerden çaldım. Nereden? yedi beş yaptım beşinci telde. En üst telde de yedi altı beş üç.
Gördünüz mü? Şimdi burada işte davullarla birlikte girdiğinden itibaren burada ilginç bir bilgi vermek istiyorum size. Başta da söyleyebilirdim ama bunu unuttum. Parça genellikle unison gidiyor. Unison ne demek? Hem de burada bilmeyenler öğrenmiş olur. Unison müzik dilinde birden fazla enstrümanın ya da bazen bütün enstrümanların aynı şeyi çalmasına denir. E, buna bazen davul ve vokal de dahil olur, bazen olmaz. Bu ne demek? Şöyle söyleyebilirim. En basitinden mesela bu parçada, şimdi mesela parçanın başında şu hani ana melodiye girecek ya. Az sonra göstereceğim. Mesela bunu bas gitarla aynı şeyi çalıyorlar. Bu bile ufak bir unison sayılır. Fakat parçanın ilerleyinde nakaratında mesela hani yaşamak istemem kısmı var ya. Yaşamak istemem artık aranızda. Mesela burada ne yapıyor? Vokal de aynı melodiyle katılıyor. Fark ediyorsunuz değil mi? Gitar, vokal, bas hepsi aynı melodiyi yapıyor, çalıyor. Öyle söyleyeyim size. İşte biz buna unison diyoruz. Bu parçada bu unison bol bol kullanılıyor. Diyelim ve devam edelim. Şimdi nerede kaldık? Pes gitarlar katıldı. Yaptıktan sonra artık iki gitar halinde şu melodiye giriyoruz. İlk gitar az önce gösterdiğim gibi göstermiş ki bunun aynısına devam ederken e, peste olan üst, üst tellerde bir gitar çalıyor. Onda da beşinci telde beş yedi yapıp bakın aynısı aslında çalım olarak ama beş ve dördüncü tellerde şu an çalıyorum. beş yedi, bir alt telde beş yedi, bakayım. Ha. De, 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 de. Abi konuşarak anlatmak çok zor ya. Ekranda tablar var. Yakın çekim zaten anlayacaksınız ama beşinci telde beş yedi, dördüncü telde beş yedi beş yedi beş. Bakın iki tane pull off var. Sonra bir üst teli yine beşe çözülüyor. Bakın tekrar. Tekrar. İkinci turda yaptıktan sonra bu sefer en üst telde üç beş, bakın üç beş yapıp bir alt telde yani beşinci telde ikiye çözülüyor. Tekrar üst telde beş üç sıfır yapıyor. Buraya tablarda yani o böyle Songster'da falan Google'ladığınız zaman burada üçü göstermiş. Yanlış, ona aldanmayın. Yani eğer tabdan bakarsanız burada ikiye çözülecek. Çözülme diyemeyiz bunu ama burada C kullanıyor. Şimdi birleştireyim mi? Çok konuştum. Tabları izleyin.
Yaptıktan sonra ve dördüncü tur, hani incesini yapmıştı ya demin gitar. Bu tabii ki yine bunu yapmaya devam ederken ikinci gitarda yedi beş, beşinci teldeyim yedi beş, en üst telde yedi altı beş üç. Bakın bazı hareketler sürekli tekrar ediyor zaten fark ettiyseniz. Şu ana kadar iki ya da üç tane hareket çaldık. Hepsi tekrar ediyor. Ama çok güzel bir zincirleme var. Çok güzel bağlanıyor birbirine. Hadi bakalım. Ve hop tekrar. Hop. Derken burada işte bir gitar artık soloya yardırıyor biliyorsunuz. Baştan konuşmuştuk. Şimdilik oralara girmeyeceğim. Ben orada doğaçlama bir şeyler çaldım. Mi minör pentatonikte dar bir kalıpta yine mükemmel muhteşem cümleler tabii çalıyor Yavuz Çetin. Ondan sonra e, fakat burada daha genel hatları inceliyoruz. Bunu çaldıktan sonra buraya kadar olan dört tur çalıyor galiba. Hatırlamıyorum. Trafiğine bakarsınız nereyi kaç kere çaldığına. Sonra sözler giriyor biliyorsunuz. Sözler çok basit yine. Re ve La power akorlar kullanıyor. Nedir? beşinci telde beş, bir alt telde yedi, bir alt telde yedi. Artık biliyorsunuz bunu. Yani şimdi bu mesela burada Re power akoru girdikten sonra bana öğretilen her şey pat la'ya çözüldü. Gördünüz mü? Bakın. Bana öğretilen her şey dedikten sonra çok güzel bir yine riff var burada, bir yürüyüş diyelim. Beşinci telde beş, altı, yedi yapıp beşinci telde yedi, beş, en üst telde yedi, altı, beş, üç. Konuşmayayım. Yavaş çalıyorum. Birleştiğinde çok güzel olacak. Bana öğretilen her şey, bana önerilen her şey, bana dayatılan yaşantı, işe yaramaz bir çöplük. Gördünüz mü? Bakın sürekli Re ve La power akorlar basıyor. Arada da yine çok güzel bir yürüyüşle tamamlıyor. tamamlıyor. beşinci telde beş, altı, yedi yapıp yine beşinci telde yedi, beş ve bir üst telde yedi, altı, beş, üç. Tabları takip edin.
Hepsi tanıdık. Az önce de buna benzer çok riff çaldık çünkü. Sadece re ve la arasına gidip aralara bunu sokmuş. Çok da tatlı olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Sonra bir bridge kısmı var, tamam mı? Ee, yarattığınız sistemler kısmında bir bridge var. Orada böyle gitarlar feedback'e düşüyor, böyle öttürüyor biliyorsunuz. Muhtemelen şekline çalıp onu feedback'e düşürmüşler. Orada da baslar, tamam mı? Bas gitarda e, staccato dediğimiz böyle kesik kesik sürekli do çalıyor, tamam mı? İsterseniz burada orijinalinde var mı yok emin olamadım ben. Belki çok derinden gelebilir ama bir gitarı da siz yani onun yerine şu şekilde do'da çalabilirsiniz. Palm mute'lu. Sadece bu. Tamam mı? Yani bridge kısmında sadece bunu yapabilirsiniz. Ondan sonra zaten yaşamak istemem kısmı gelecek. Asıl biliyorsunuz bombanın patladığı. Oraya gelelim hadi isterseniz biz şimdi. Şimdi yaşamak istemem kısmında dedik ya az önce gitar, bas gitar, vokal hepsi aynı melodiyi çalıyor, tamam mı? Yaşamak istemem artık aranızda. Bakın ne yapmış burada? Beşinci tel beşten başlayan beş, yedi, beş, beş, yedi yapmış. Of çok güzel. beş, beş, yedi, yani melodiyi gitardan duymak güzel. Hani hep kafamızda o böyle sözlerle tınlıyor ya. Yaşamak istemem. Gitar da zaten aynı zamanda sözleri söylüyor gibi hissediyorsun. Yani işte bu unison'un güzelliği burada. Tabları takip edin. beş, beş, yedi, bir alt telde beş, bir üst telde yedi. Beşinci telden başladım. Sonra tekrar beş, yedi ve bakın beşinci telde beş, yedi hızlı, en üst telde üçe çözülüyorum. Yaşamak istemem artık aranızda. Yaptıktan sonra ta parçanın başında yaptığımız şuna çözülüyor. Kullanmıştık bunu, hatırlayacaksınız. En üst telde üç, beş, bir alt telde iki, en üst telde beş, üç, sıfır. Gördünüz mü? Fakat burada şunu da unutmayalım. Bir gitar yine inceden çalmaya, yani bunu çalarken aynısını Bir gitarda kalından aynı anda çalınca zaten işte o ortaya dop dolu bir ton çıkıyor. Eğer tek gitarla çalacaksınız, çalacaksanız bunu grubunuzda ya da evde, ben bu kalın tellerde pesten olan versiyonunu çalmanızı öneririm. Bence biraz daha dolduruyor müziği. Daha da keyifli oluyor ama tabii ki zevk sizin. Şimdi burası bu kadar basit, yaşamak istemem kısmı. Hep sürekli aynı şeyi tekrar ediyor çünkü. Yaşamak istemem artık aranızda. Yaşamak istemem artık. Yaşamak istemem artık aranızda. Ve yaşamak istemem, istemem, istemem. Çok basit. Yaşamak istemem yaptıktan sonra dört ve beşinci tellerde beş yedi. İstemem, istemem, istemem. Anladınız mı? Sonra tekrar başa dönüyor. Birebir aynı söz, bridge ve nakarat. Bu tekrar göstermenize gerek yok. Ve bu sefer de neresi geliyor? O böyle clean bölüm geliyor. İşte o ayrı böyle hani tüyleri diken diken eden kısım var ya. Benden bir ruhsuz yaratmayı nasıl başardınız kısmı var ya. Şimdi oralara geleceğiz. Oralar da çok güzel. Şöyle ki yani clean'e yakın bir ton. Arkada flanger denilen bir efekt. Genellikle mi, re, do üzerine gidiyor. Şimdi orada da şöyle bir şey yapmış. Bir seslendirmeye çalışayım bakalım. Benden bir ruhsuz yaratmayı nasıl başardınız dedikten sonra benden bir hissiz yaratmayı nasıl başardınız dedikten sonra tekrar benden sizden biri yaratmayı nasıl başardınız dedikten sonra tekrar la minör, benden sizden bir yaratmayı nasıl başardınız deyip dedikten sonra yaşamak istemem artık aranızda. Yaşamak istemem artık aranızda. Yaşamak istemem artık aranızda. Yaşamak istemem, istemem, istemem deyip tekrar soloya gidiyor. Şimdi ne yapmışız orada? Güzel, çok güzel. Yani basit akorlar ama müthiş bir melodi gerçekten. Şimdi yapacağınız şey mi, re, do diye gidiyor aslında, tamam mı? Yani mi minör, şuradan tekrar kısalım.
Mi minör, re majör ve do majör gidiyor ama bunları bareli basıyoruz, tamam mı? Bareli şuradan yedinci pozisyondan başlayan benden bir ruhsuz yaratmayı. Bakın ne yaptım burada? Mi minör. Sonra ben re majörü şöyle basıyorum ama siz şöyle şu üç parmağınızla da basabilirsiniz. Hiç olmuyorsa da siz buradan basın, sorun yok. Re majör ve tekrar do majör. Benden bir hissiz yaratmayı dedikten sonra nasıl başardınız? Tekrar re majöre gidiyor. Bakın buradan da çalsam benden bir hissiz yaratmayı nasıl başardınız? Yine oluyor ama adam orijinalinde şuradan bareli pozisyondan, yedinci pozisyondan başlayarak çalmış. Siz de öyle çalabilirsiniz. Tekrar aynısı gidiyor. Benden bir hissiz yaratmayı, ilkinde ruhsuzmuş bu arada, özür dilerim. Nasıl başardınız? Yine birebir aynı, ekranda görüyorsunuz akorları. Sonra do majörde gidip, sonra do majöre gelip benden bir uyumsuz yaratmayı, bakın yarım ses pesleşti, si majöre geldi. Nasıl başardınız? Burada çok güzel bir yürüyüş var. Gördünüz mü? Nasıl başardınız? Gördünüz mü? Bakın mi, re ve do. Tabi buraları benim gibi tuş yapmayıp birazcık arpejli çalıyor orada. Yani nasıl başardınız olabilir ya da farklı arpej de kullanıyor olabilir. Ben genel hatlarıyla söylüyorum ki ben bu parçayı çalsaydım muhtemelen ben de içimden geldiği gibi arpej çalardım orada. Ondan sonra da la minör çözülüyor. Burada la minörü yine şuradan bareli basacağız. Benden sizden biri yaratmayı nasıl başardınız derken şimdi burada bir crescendo başlıyor. Crescendo ne demekti? Yavaş yavaş yükselmekti. Si power akor ve burada ne yapmış? Re power akor ve mi bemol power akor. Yani ikiden, beşten ve altıdan diyerek yaşamak istememe bağladı zaten. Dedim ya parçada riffler tamam güzel ama aradaki o zincirler çok güzel abi. O, o bağlantılar çok güzel yani. O clean'e düşüş, clean'den çıkış falan filan.
Güzel. Parça gerçekten güzel. Dediğim gibi çalması ayrı bir keyif. Başka Yavuz Çetin parçaları da yapacağız. Yani eğer istiyorsanız siz de belirtin. Yine yapacağız böyle. Ondan sonra ama bununla artık şu startı verelim istedim. Bu geç kalmış startı. Bu arada şimdi bu parçanın solosunu evet yapmadık. Ondan sonra çünkü harika, hakkını vererek yapmak lazım. Onda ben başta doğaçlama çaldım ama eğer siz özellikle ben böyle solosunu çok istiyorum abi ya şunu bir yapsana derseniz aşağıya yazın. İşte beğenin, bir şeyler yapın aranızda. Ee, hani gerçekten istiyorsanız sizin için uğraşır çıkartırım. Ama bana kalırsa parçanın en zevkli kısımları bu riffler. Bu riffleri bile üstüne çaldığınız zaman çok keyif alacaksınız diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Ben de onları okuyayım, birlikte iletişime geçelim. Orada da sizle yazışmayı seviyorum biliyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıya beğen tuşuna basmayı, beğenmediyseniz de dislike tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Yeni videolarda tekrar görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.